Var. Ee, burada da beslenme konusunda çok daha dikkatli. Ama mutlaka ilk önce kendi sağlığınızı düşünerek hareket etmenizi rica ediyorum. Benim belim ağrımaya başladı. O...
Kaslarım yırtıldı. İki ay yattım Atay Hocam.
Evet. Ee, burada çok dikkatli. Ee, fiziksel engel, fiziksel problemlerde ciddi düşmanınızı ölçerek e, belli bir profesyonelden de yardım alarak gerekiyor. Türkiye'de yanlış gerekiyor. Belli bir yağ oranında elde edersiniz.
O durumlarda beni kurtaracak herhangi bir hareket var mı? Ne yapacağımı da bilmiyorum. Çünkü boyum bir doksan, kilo da o kadar olunca.
Aa, çok güzel sarı bateri. Peki senin hayatın sarı elimize geliyor. Peki sen şimdi tabağa sarıları koysun. Elimizi alalım. Başarılı. Şimdi e, alabilir miyim? Hı. Evet, şimdi beni herkes dinle. Şimdi kırmızı neyimiz olsun? Kırmızı elbise. Koyarsın. Hadi bakalım. Al bakalım kırmızıyı. Bana, söyle bakalım bana. Gözlerin kapalıyken bir tane oradan. Bravo. Bravo size.
Var, gördün mü? Hadi bunu birleştirelim. Ee, köşeye bak, bak köşesi var değil mi? Evet, köşesi varsa köşe yerleştirdim.
Aferin sana, çok güzel. Başka
Evet, yere koyalım onu. On.
Ben bir kere ama şu da olmalı. Dolayısıyla da benim eğer hayatım boyunca şimdi numarayı çevirene kadar telefonunuz varmış gibi tekrar eder misiniz? sıfır üç.
Amacımız evden çıkamayan e, yaşlılarımızı, yaşlı bireylerimizi sosyal hayata katmak, onların daha aktif olmalarını sağlamak. Bu projenin bir ayağı da özel bireylerimiz, özel birey ailelerini rehabilite etmek. Onlara işte psikolog, fizyoterapist e, desteğiyle, spor hocası desteğiyle e, onları e, birazcık e, rahatlatmak, e, hayatlarını kolaylaştırmak, bir, bir an olsun mutlu etmek.
Sağlık, yol, organizasyon. Öncelikle bizim amacımız hafızayı kuvvetlendirmek. E, motor gelişimlerini özellikle tamamlamış olsa da çocuklarımız onların becerilerini kazandırmak. altmış beş yaş üstünü evden çıkarmak ama bununla birlikte motor becerilerini kaybetmemelerini sağlamak. Hafıza artı dikkat, konsantrasyon ve bununla birlikte hayatta ve e, zor koşullarla nasıl başa çıkabilirler? Özel birey annelerimiz nasıl başa çıkabilir? Yaşlılarımız sürekli evden çıktıklarında acaba sosyal hayatta neler yapıyorlar e, dizi izlemenin dışında?
Böyle çalışmalar yapıyoruz biz.
Ani e, bu yaş grubunda, özellikle belli bir yaş grubunda e, mutlaka bunları minimize etmemiz gerekiyor. E, fiziksel yaşamlarında daha kaliteli yaşamaları için, e, çocuklarına daha e, sağlıklı bir hizmet e, ve bakım sağlayabilmeleri için e, fizik, fiziklerini nasıl koruyabileceklerini, e, daha sağlıklı bir yaşam sürmeleri için gerekli tüyolarda bulunuyoruz. Kendinizi çok zorlayacak hareketlerden spor yaparken.
Tansiyon, şeker ölçüyoruz. Doktorumuzla danışıp eğer hastaneye gitmesi gereken hastalarımız varsa onları hastanelere yönlendiriyoruz. Ee, sağlıkla ilgili problemleri varsa elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mesela bir tane teyzemiz vardı. Bizim e, kulak burun boğaz uzmanlarımız geliyor, kadın doğum uzmanımız, dahiliye uzmanımız geliyor. Yıllardır kulağı duymuyormuş teyzemizin. Ee, kulak burun boğaz uzmanımıza gösterdik. Kulak burun boğaz doktorumuzdan sonra gelip dua etti bize. Ne güzel dedi, hani benim kulağım duydu artık. Hiç şeker hastası olduğunu bilmeyen hastalar vardı mesela, misafirlerimiz vardı. Onların şekerlerini ölçtük. Şeker hastası olduğu çıktı ortaya. Onları şey yaptık. Tansiyon hastası olmadığını bilen olduğu halde bilmeyen varmış. Onları tespit ettik. Onların tedavilerini yaptırdık.
Ama bana
Bu kişilerin toplumda, sosyal alanda daha fazla yer alması için neler yapmalı? Nasıl aktif yaşlanabiliriz? Ne yaparsak kendimizi bu sosyalliğin içinde bulabiliriz? Bu konularda katılımcılara e, e, bilgiler aktarmak, ne yapılabilirlik konusunda elimizden geldiğince yönlendirmek, basit egzersizlerle vücudumuzu bize emanet olan, ben hep konuşmalarımda özellikle bunu vurgularım.